Sivriyim ben sivriyim, sivriyim, sivriyim. Her yerden kan isterim, isterim. Ulan lan iğne yamuldu be. Deri deri değil Michelin lastiği. İğneyi iyice bir sıvazlayayım. Hadi bebeğim, sondajlamamız lazım. Daha yeni başlıyoruz. Önümüzde kocaman bir night var. Ha, evet, evet, harika oldu. Evet, başlıyoruz. Kıpraşma bebeğim, oyununa odaklan. Lan raid'de dökmemişsin. Niye girmiyor ki bu iğnem ya? Ha? Damarı yakalayacağım ve... Ya! Ya işe bak, yedek iğne de yok yanımızda. Alacağım iki damla kan, onu da var ya. Bro hayırdır be, CRH pozitif misin be? Lan şurada yaşadığımız 3 ay emdiğimiz kanı burnumuzdan getiriyorsunuz ha. Ha, ha, evet, evet. Sakın beni fark etme ahbap, ben burada yokum, tamam mı? Evet. Ha, ulan buraya da burnunu silmiş. Bro bir bardak vişne suyu falan ver bari be. Lan beni de duymuyorsun ki şimdi, sana vızıltı gibi geliyordur sesime. Ha? Neyse be, ben gidiyorum. Canın cehenneme vereceğin kanın.